Bugün hazırlanma videosu çekiyoruz tekrardan. Ama bir bakın, çok kötü. Videonun sonunda Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimiyle karşınızda olacağım. Kaç işim var, kargolarım falan geldi. Blazer ceketlerim, pantolonlarım geldi. Onları falan almaya gideceğim. Da kursum var. Toplu bir kombin yapacağım. Aklıma çok tatlı şeyler, bir pantolon kombini yapacağız hem de. Şimdi hemen makyajla saça geçeceğim. Çünkü vaktim yok. Neutrogena'nın şöyle bir nemlendiricisi var. Bununla başlıyorum. Abartı bir makyaj yapmayacağım. Yüzüme biraz renk vereceğim. O kadar. Arada işten ayrıldım. O yüzden böyle video çekmeye vaktim var. Patronlarımdan bir tanesi dolandırıcı çıkmış. <laughs> Çok komikti ya. Onlar yüzünden karakollara falan düştüm öyle. Çok kötüydü. <laughs> Yves Rocher'in şöyle bir kahverengi göz kalemi var. Bununla gözümün şuralarını çizeceğim. Sıralar en çok yaptığım makyaj bu yani. Çok seviyorum. Çok doğal duruyor. Söylemekten bıktım gerçekten. Ama Allah aşkına şu rimeli alın aldırın ya. Ya alın aldırın. Ya, tek kat bu arada. Tek kat. Video yetişmeyecek. Hemen saçımı ve rujumu sürüp geliyorum. Bershka'dan gelen deri pantolonumu kombinleyeceğiz. Bu kombinin süveterli olanından yapmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Giyinip geliyorum. Bu arada pantolon on numara. Üstümdeki de eski sezon Bershka. Böyle sırtı açık ama gözükmeyeceği için braletle giydim. Trendyol'dan böyle takım olarak altı eteği de vardı bunun. Bu süveter var. Bunu giyeceğim şimdi de. Çok tatlı olmadı mı? Hemen biraz şöyle yapacağım galiba bunu. Bence on numara. Annem bu kombinimi görünce çok mutlu olacak. Ne kadar hanım hanımcık oldum diyecek. <laughs> Çantada şu beyaz çantayı alacağım. Şimdi hemen bir de takılanıp geleyim. De parfümünü sıkıyorum. Bu arada bu koku inanılmaz.